Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars oynuyoruz. Part 1. Ben video çekmediğim zamanlarda biraz böyle birkaç karakterim oldu. Şimdi maça giriyorum Colette'le. Bu arada soyguna girdim arkadaşlar. Evet, şöyle başlıyor maçımız. Aa, şey var iki tane maçta. Ben de şeyi de açıyorum arkadaşlar. Mortis'i açarken baktım değiştirebiliyoruz. Değiştirdim hemen. Abi az önce çok iyiydim. Ne oldu bana ya? Evet arkadaşlar, adamlar kasımızı da ağzı içletti arkadaşlar adamlar kasamızı. Merhaba şey. Kullanacak bir sahtekar değil. Arkadaşlar dünyanın en kötü oyunu olabilir bu. En kötü oyun derken en kötü maçı. Anlamı söylüyorum, beni yanlış anlamayın. Ulti başa gitti. Gelin lan buraya sahtekarlar. Abi adamın gram can var. O. Evet arkadaşlar, kendini hayalet zannediyor şeyde abimiz. Çok sinirliyim abi. Şunu hatırlamıyorum. Ha, sağlık şey. Evet şöyle. Abi canlarını azaltsanız da şunları ya 5 dakikalık. Ben çünkü şöyle adamların kaleye baskın yaptım. Oğlum kırdılar. Arkadaşlar ya çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Ay! Çok kötü oldu arkadaşlar. Geldiniz mi? Gelmişsiniz. Hemen arkadaşlar şöyle. Kanka sende en iyi ne var ona göre seç ya. Oğlum şey de al kanki sen. Evet. Kanka. Abi ben çıkacağım takımdan. Adam tam bastı çıktıysam arkadaşlar adam maça girmişti. Evet hemen şöyle. Giriyoruz soygunumuza arkadaşlar.
Dalı uzaklar. <laughs> Arkadaşlar her videoda olduğu gibi dilime bir şarkı dolandı. Ve şu karlı uzaktan taramaya çalışıyorum. Arkadaşlar çok sinirliyim. Abi o Surge mü? Surge. Surge'ümüzü öldüremezsiniz bize. O Surge özel Surge. Onun ben sizin gibi takımın. Evet arkadaşlar sakin. Sakin. Abi oradan hava. Arkadaşlar ben niye Juju seçmedim? Juju'da çok güzel aksesuarlarım vardı benim. Keşke Juju seçseydim. İki aksesuar daha açık Juju. Surge öldür şunu. Öldürmezse adım Serhan değil. Öldürdüm mü adım Serhan olsun bak. Tamam. Bu maçı yenersek adım Serhan. Can arttı kankiş. Can arttı. Ama öldük. Tam kaç saniye kaldı maç bitmesine. Çok sinirli. Artık çok sinirliyim. Surge niye sen kırıyorsun? Defol, defol, defol. Evet arkadaşlar. Star hediyesi sizin için açıyorum. Star hediyesini arkadaşlar açacağım ama bir dahaki Star hediyeleri için bu videoya tam 100 like ve 20 abone gelsin arkadaşlar. Hadi destansı. Destansı. Destansı abi. Allah'ım lütfen güzel bir çıksın. Destansı kaldı arkadaşlar ama olsun. Önceki de bir güzel bir kostüm çıkarmıştım. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı ama öncelikle şöyle karakterlerimi göstereyim. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay.